Gel buraya gel. Kaç buradan kaç.
Öl.
Osman'ım nereye gidersin? <laughs> Çok güzel aldım.
O poison yedi benden.
Hayır ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ismini hala bilmediğim oyun olan neydi Eftel?
Prezi bizi bizi bla bla.
Olan oyunu oynayacağız arkadaşlar. Başlıkta görürsünüz büyük ihtimalle. Steam'de şu anda ücretsiz. üç dört gün olmuş çıkalı. Biz attığımızda büyük ihtimal dördüncü gün olmuş olacak artık. Ben jungle'ım. Ben niye soldan geldim bilmiyorum. Evet, oyunda yeniyiz arkadaşlar. LoL bilmeyiz, moba bilmeyiz.
Çünkü sen solcusun.
LoL bilmeyiz, moba bilmeyiz.
Burada iki kişi var.
Bu oyuna girdik, bakalım ne yapacağız. Sağda mı? Gelin mi yardıma? Doğru, şu an jungle'da kimse yok aslında, gelebilirim sana.
Üç kişi var.
Geldim kanks.
Kimera sağa gitti.
Ama yok. Gel buraya gel. Abisini gele.
Gel gel.
Mori geçse miydin?
Aa, bu da benim karakter almış.
Evet.
Ayıp.
Yine ah bak minyonlar geldi, tam onu diyecektim. Yine LoL'deki gibi minyonlar falan var oyunda.
Sen şeyine git.
Kuleleri almaya çalışacağız. Jungle daha açılmadı ya.
Jungle'ına git. Açılır işte şimdi. Minyonlar spawnlandı ya.
yüz on bir saniye var.
Oha.
Valla bazıları açılıyor, bazıları açılmıyor da.
Aha. Bu adam burada. Bu adam burada.
Nerede? Ben içeri girdim artık kanks. Aha, bizimkiler aldı ilkili. Güzel. Daha hiç win almadık arkadaşlar. İki kez oynadık toplam.
Yo, bir kere aldım. Aa. Öyle baskın yedim. Tam karşı Kimera bilmiyor.
Ben bunu alabilir miyim ilk seviyede ya?
Karşı Kimera yarı can yedi.
Deneyeceğiz. Çok güzel. Ben jungle'dayım.
Senin şeyde, senin koridorda.
İyi, aldım aldım. Çok vuramıyor bana. Nice. Ambush. Nasıl yapıyoruz bunu ya?
Ne?
Birini görmemiz mi gerekiyor?
Gökten hasar yedim.
Dur bir deneyeceğim. Aa, karakteri gördüğü zaman giriyor.
Çok iyisin.
Tamam, öğrendik.
Minyonlarımı sal, minyonlarımı sal, minyonlarımı sal.
Nasıl?
Minyonlarımı salar mısın? Minyonlarımı... La git minyonlarımı bırak.
Öldürüyorum oğlum.
Öldürme işte, altınlarına şey yapıyorsun.
Level lazım.
Ya git kendi farmını kes.
Level lazım.
Sen jungle'sın.
Verdi lan sana. Aferin lan sana. Onu da aldın, onu da aldın, onu da aldın, onu da aldın.
İlk kilim.
Canı bir. Çok güzel Eftar.
İkinci kilim.
Nice. Ben girdim jungle'a geri.
Sen öldün mü?
Ben ölmedim.
Ha tamam. Bunları da ittireyim. Altınlarını kaybetsin.
Alır mıyız lan bunu?
Base atıyorum.
Çok vurmuyorlar be. Çok güzel. Çok güzel. Şu ambush'u öğrenmek iyi oldu. Invade again. Oo, bak bu da bir şeyler veriyor. Yardıma geldim.
Ben yokum ki.
Neden ben? Neden ben?
Because you are chosen one, my friend. You are chosen one. Ona öyle dalma.
Evet evet. Geliyor kara. Bir yaklaşırsam ambush atacağım da. Ha.
Alabilecek misin?
Yok kaçtı. Canı az ama.
Hadi diğer koridorlara git. Yeter lan, minyonlarımı sal.
Kanka yok bir şey daha açılmadılar.
Ya diğer koridorlar da mı yok?
Ha oraya gidebiliriz. Ben sana yardıma geldim ya.
Minyonlara karşı benim yardıma ihtiyacım yok.
Okey gittim. Çağırırsan gelmem lan artık.
<laughs>
Oo bir şeyler aldık.
Jungle dediğin gelir gankını atar, minyonlarını bırakır.
Hadi lan oradan.
Aldın mı? Eğer o zaman hasar yiyorsa aldım.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir gel ya.
Dediğim gibi bu modu pek bilmem.
Aldım.
Bu oyun modunu yani. LoL oynamam, moba oynamam, hiç oynamadım.
Kule altı kestim ha.
Ama öğrenmeye çalışıyoruz.
Kule alt.
Grafikleri çok hoşuma gitti. Öğrenip alacağız.
Kulenin altından kestim ha.
Bakalım belki oynayabiliriz.
Kule altı kestim kule.
Aferin kankam, aferin. Lan bu onların kulesiymiş. Bizim kule sandım. Beyaz görünce hep biz sanıyorum ya. <laughs> Biz siyahmışız. Gelme, ekmek yok.
Aldı ya. Aa, ben de onu mu aldım? Yok. Bilmiyorum. O ben aldı galiba. Evet. Otomatik almaya bırakmıştım.
Yaklaşmayayım.
Tamam, alıyor kendisi. Biz jungle'ımıza devam. Ya bu karakter tipi çok güzel ya.
İhtimal gelirsin ki. Hayır, alamadım.
Ben çok beğendim. Sesi mesi falan çekici. Aha gelmiş bu.
Hemen de yedim beyt ha. Neyse adam geldi. Multi acaba?
Bizim bir şekilde seviye atlamamız lazım.
Oğlum karşı Chimera üç seviye.
Kaç seviye? on üç mü?
üç üç. Ne on üçü?
Ha. Biz ona bir gidiyoruz bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Böyle devam edin. Biz bundan önceki el arkadaşlar bu arada. Aramızda kalma, kalsın. seksen dörde on sekiz gibi bir şey yenildik ya. Ay seksen dörde sekiz pardon.
Hayır be abart sen de. kırk dörde dört yenildik.
Evet. Yok dört değildi kanka, sekizdik. Onlar da kırk dört değildi.
Abi o kadar kill almadılar.
Tamam, kırk sekize sekiz o zaman arkadaşlar. Çok da bir fark yok.
otuz kill az değil. Alırsın o ikisini.
Gel lan buraya. Bunu aldım.
Geldim.
Var mı lan da?
Geldim.
Bu karakterle ambush atmak güzel bu arada.
Korkma. Korkma.
Uy, o ne?
Ultisiydi.
Kilimi çaldı biri ya.
Ben lazım.
Biri kilimi çaldı.
Desteğe geldik be.
Biri kilimi çaldı, ben onu bunu bilmem.
Desteğe geldik kardeşim.
Ben e, sağlı sollu bir şeylerim. Oy, bir canım artsın da seni bir keseyim ya.
Oy. Ne oldu?
Ne iş yarıyor? Dışarıdan vurulmasını mı engelliyor acaba? Canım çok az. Dönsem mi acaba? Bu nerede? Tam orta. Yok. Sağda. Keser miyim? üç yüz can. Deneyeceğim. Uf, canı beş bin dokuz yüz. Ama vurdukça canım artıyor sanki. Alırım gibi, alırım gibi, alırım gibi. Güzel. Benim E galiba biraz can artırıyor ya.
Olabilir. Aha adam geldi.
Kestik gibi bunu. Çok güzel. Bu da okey, bu da okey. Oraya hemen yardıma gidelim şu arkadaşa.
Benim ulti ne oldu ya? Kimera midde.
Oh.
Atla öldü.
Aldık bunu. Ben mi aldım ya?
Öldüm.
İnşallah ben almışımdır. Biri daha gider bebeğim. Ben bu karakteri beğendim ya biraz. Aa, benim R de geldi.
Ben de bunu beğendim de ultisini anlamadım ama ya.
Bu kuleyi alıyoruz gibi. Ne? Aa, çok hoş, çok hoş, çok hoş. Kaçma vakti gibi.
Karakterin ultisi ne yapıyor acaba?
Çok hızlı değil ama Q'su çok güzel. Bir tık geri çekilebilirim galiba.
üç kişi midde. dört kişi, üç kişi midde.
Oyunu biraz öğrenmeye başladım ya ben. Hemen şunu keselim. Oyun eğlenceli bu arada ya. Şu an on yediye bir gidiyoruz oğlum.
Minyon kesmekten yoruldum.
Bir kere de ben mi öldüm lan? Bir kere de ben öldüm. <laughs>
Hı. Eğer yetişirse şu an şey oluyor. Bir kill daha alacağız.
Hadi bakalım. Oo, bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Aldım. Aldım.
Kaç abi. Nice. Güzel kaçış.
Şu kuleye de bak ya.
Bana yardım, bana yardım beyler.
Neredesin? Yanımdasın oğlum. Midde değil misin? Aha öldün mü?
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Yok. Oğlum Kimera dört seviye bu.
Aldınız onu. Osman'ım nereye gidersin?
Yok.
Güzel. Sen kimin arkadaşına dalıyorsun lan? Canım yok ama millete atar yapıyorum.
Onu keseriz bu arada ya. Seviye farkımız çok ama.
Keseriz de canım az. Ben de bir dönüyorum.
Öldü.
Güzel, güzel, güzel.
Kim öldü? Bana ölmüş.
Tamam, kendisi alıyor zaten. Jungle'dan devam ki. Ya tam canlı yayında oynamalık oyun arkadaşlar. Oyuna biraz alışırsak.
Gel.
He canım.
Yere sıfır gidiyorum.
Çok güzel. Bu sefer tam dişimize göre geldi gibi ya. Karşı taraf.
Yaşar karakterleri de daha iyi.
Biz de alıştık bir tık. Onun da etkisi var.
O da var.
Ben bundan önceki el bayağı bodoslama giriyordum. Bir de tanktım arkadaşlar. Umursamadan giriyordum direkt adamlara. Uf uf uf. Kaç seviye oldum ben? altı.
Abi sen nerede alıyorsun ya?
Olduk yedi. Şimdi var mı daha jungle'da bir şeyler? Bu da gider.
Öldün.
Şimdi tam var ya ambush yapma vakti. Aa, atlayamadım. Bak şurada Grux varmış. Ona girmeyeceğim. Çok uzak. Neredeyiz biz? Bak şurada stil var.
Adam gelmiş.
Geldim sana yardıma.
Abi niye ben?
Dayan Eftalim.
Evet ya alırız. Aldık aldık.
İnşallah kili bana gelmiştir Allah'ım. Gelmedi gibi. Yürüyün lan buradan.
Drone aldı ya onu.
Bunu da alırız, bunu da alırız. Hayırdır yeğenim. Onun canı bir ha.
Sen al. Ne oluyor?
Bir şey olmuyor, ağlıyoruz.
Öl.
Osman'ım nereye gidersin? <laughs> Çok güzel aldım.
O poison yedi benden.
Hayır ya.
Anneciğim.
Ona, ona güzel bir Osmanlık yaptım. Kaç seviye olduk biz? sekiz. Güzel. Yine ortadan birkaç bir şey kesip gidersek taş gibi olur. Bunun daha yüz dört saniyesi var. Ha, bunun dört saniyesi kalmış.
Oyunun bir de şeyi iyi. E, gigabyte'ı çok değil.
Evet evet. Ama çok güzel grafiği var ya.
sekiz gigabayt mı? Grafiği de güzel yani. Aynen.
Ben beğendim açıkçası yani. Gel buraya kız. Şimdi şununla gidip şunu kesersek. Bizden güçlüsü yok. yedi bin dokuz yüz can. Bunların da canı gide gide artıyor galiba değil mi? Benim baksana lan canı yenilemem artı elli bir.
Ha.
Evet, benim E bana can veriyor.
Onun ultisini çok sevmedim.
Ulti zaten iki dakikada bir geliyor. Cooldown'u çok yüksek ya.
Ben E atınca ne oluyor acaba ya?
Tamam. Onun, acaba onunla dövüşürken mi öyleydi ya? Şu an üçe düştü.
Lan çaldı benden.
Geldim, dayan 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 dayan.
Stick adam.
Ya. İki Murdok birbirimize giriyoruz. Ya yine bana gelmedi kili ya. Ne çaldılar ya. Sağda bir şey gördüm, onu bir keseyim ya.
Allah Allah Allah.
Şurada büyük bir şeyler var gibi ya. Oo. Palworld'deki boss'a benziyor.
Ne güzel vurdum ha.
Üf. Herif güçlü.
Öldün sen.
Herif bayağı güçlü.
Ya ben de öldüm. İlk defa öldürdü beni.
Oldu lan beni. Çok güçlüymüş lan bu boss.
Doğru.
Senin mi? He. Ortaya gelmişler bu arada. Ben direkt ortaya gidiyorum.
Geldim.
Mid'den saldıracağız. Şunu alıp gitsem çok güzel olur gibi. Şu an bayağı güçlüyüm ya. Sevdim ya bu karakteri. Koş Diego.
Koş Diego koş. Orman içinde. Yok. Şey yok.
Öyle bir vardı ya bir şeyler. Oo kardeşim, kill almaya devam ediyorsun.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Bana yardım lazım buraya. Sen bir gel bakayım buraya. Canım benim. Hayırdır? Ya bunu da aldı ya.
O herif kaç kilo oldu ya?
Ulan lanet herif.
Çok kilo oldu herif. Onu da aldım.
Lan bunu da sen aldın ya. Hay şansıma. Ha, öldüm de.
Aldım onu, çalamadım. Neyi ölüyorum? Kahrımdan ölüyorum.
Geldim geldim aldık ya. Orta kısmın canı gitmeye başladı.
Hadi öl. Bir canı var, öldü. Bak, bana öldü galiba.
Ee, yok. Grux ölmüş.
Yo, bana ölmüş.
Öyle mi?
Grox'u ölen karakterin adı.
Hayır tamam aynen. Yo yo ondan önceki kill öyleydi de. Sen son almışsın.
<clears throat>
Gel buraya gel. Kaç buradan kaç.
Aa, sprey varmış X'e basınca.
Öldüm gene ya. Bitti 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 bitti. Ölmeyeceğim bu sefer arkadaşlar.
Of. Aa, benim ultinin galiba range'i bayağı büyük ya.
Hızlanmam lazım, hızlanmam lazım. Çok yavaş ya.
G G.
Bitti mi? Elinize kolunuza sağlık be. Evet, benim bilmediğim çok anlaşılan bir oyun türü olan M M O R P G diye mi geçiyordu bunlar?
Ee, bilmiyorum.
Galiba öyle bir tür arkadaşlar.
<laughs> Olabilir.
İsmini de dahi bilmiyorum hangi tür olduğunu. Yine de win aldık. Evet, böyle oyunların devamının gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Abone olmayı da abone olmayı da unutmayın, evet.
Abone olabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.